Dede, siz niye öyle bakıyorsunuz?
Yo.
Hayır.
Ne yo, ne hayır? Konuştuğumuzdan beri bir tuhaf davranıyorsunuz. Ne oluyor yani, anlamadım ki.
Ne konuştunuz ki siz?
Genel. Sen nasılsın bu arada? Daha iyisin inşallah.
İyiyim, iyiyim. Bu arada yemekler için sağ ol. Eline sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
<clears throat> Ben kalkayım. Yarın benim dersim var, geç kalmayayım. İyi geceler. Hepinize iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler oğlum.
İyi geceler baba. Hadi sen de odana. Yeterince oturdun karıcığım.
Yok, gitmeyeceğim. Odada yat yat sıkıldım zaten. Oturacağım ben daha.
Oturamazsın.
Niyeymiş?
Çünkü dinlenmen lazım.
Ya Allah Allah, istemiyorum diyorum ya, zorla mı götüreceksin beni?
İddiamızın bana verdiği 24 saatlik yetkiye dayanarak evet, zorla karıcığım. Hadi kalk.
İyi. Herkese iyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler kızım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ah, uykumuz geldi bizim. Hadi biz de odamıza geçelim.
Benim uykum yok.
Kezban!
Bağırma canım, uykumu açacaksın. Bak gözlerim kapandı. Ayakta uyuyorum, hadi gel. Yatalım.
Siz bir şeyler karıştırıyorsunuz ama yakında yumurtlarsınız.
Hadi bakalım, doğru yatağa itiraz istemiyorum.
Kaç saat var?
Ne?
24 saatin bitmesine.
Neden?
Çünkü sen bu iddia meselesini baya baya kötüye kullanmaya başladın, fark etmedim sanma.
Artık saatlerle, aylarla işimiz yok karıcığım. Takvim takiplerini bırakıyoruz, önümüzdeki bitmeyecek günlere odaklanıyoruz.
Nasıl yani? O ne demek?
Şimdilik bu kadar ipucu yeter. Ağzımdan daha fazla laf alamazsın.
Bir dakika ya. Siz aşağıda da bir tuhaftınız zaten. Hepiniz bir olmuşsunuz. Benden bir şey saklıyorsunuz sanki.
Alakası yok. Onlar senin kuruntuların.
Bence değil ama ben de Alize'ysem...
Sen Alize'ysen evet tamam, bu işi çözersin biliyoruz. Hadi şimdi doğru yatağa marş marş hadi. Hadi.
Masal da anlatacak mısın? Bir o eksik çünkü.
Sen şimdi güzelce dinlen. Yarın önemli bir gün.
Niye ki? Yarın ne var?
Zamanı geldiğinde görürsün prenses. Hadi iyi geceler.
Serkan yarın ne var? Diyorum.
Bunu alırsam oraya koyarım. Bunu alsam onu kesinlikle. Bunu
Ne oluyor Hayri Bey, dolanıp duruyorsun, ne var?
Topladığım muhteviyatı kafanda birleştirmeye çalışıyorum. Çok büyük taarruz tehlikesiyle karşı karşıyayız.
Ne taarruzu?
Ne demek taarruz ya? Kuma taarruzu olacak. Başka ne taarruzu olacak? O hain torun Serkan. Yazıklar olsun. Ne yere bakan yürek yakanmış ya.
Eğer o kuma bu kapıdan içeri adımını atarsa hakkımı haram ederim ona.
Tabii haram olacak. Başka ne olacak?
Bana bak Hayri. Bu kuma diye sakın Bahar'ı getirmesin.
Ya sen beni deli edeceksin ya. Beni deli... Ya başka kimi getirecek? Tabii Bahar'ı getirecek.
Sinsi,
Melek yüzlü şeytan. Kuaför görünümlü ajan.
terbiyesiz, kıskanç,
Taçsız, utanmaz.
edep yoksunu.
Kayıp kıta mı?
Ay o ne Hayri?
Çengel bulmacadan aklımda kalmıştı. Neyse şimdi sen beni dinle. Sen şimdi gidip yatıyorsun, anlaşıldı mı? Ben bu kağıda taarruz planı hazırlayacağım. Sabahleyin de nöbeti devralacaksın. Eğer benim de adım Hayri ise avize kızımın üzerine gül koklatmam.
O kadar.
Hı. Yarın ineğin, aman ineğin diyorum, dananın kuyruğu kopuyor. Anlaşıldı mı? Yarın çok önemli bir gün. Çok önemli. Kasım'a unutma bunu. Hadi yat, hadi git yat.
Tamam.
Hala buradasın ya. Git yatsana.
Ay tamam yatıyorum.
Evet.
Dünya dönüyor ama benim.